Daha kalabalık bekliyordum.
Dikkatli olun ha. Tuzaklama olabilir. Arda sen geride kal. Siz ikiniz arkaya.
Baba, ben gidiyorum.
Mesut, bekle. Acele etme. Mekanı bilmiyoruz.
Devrem! Biz bizi hallederdik. Bu ne kalabalık böyle?
Ulan Cevher!
Bizde kimse tek başına bırakılmaz Cevher. Bunu biliyor olman lazım.
Madem öyle diyorsunuz hep beraber ölelim o zaman. Yatın yere! İyi misiniz Murat?
İyi abi iyi.
Abi!
İyi misin abi? Tuzaklamış evi. Bastığınız yere dikkat edin.
Abi hiçbir şey görünmüyor. Abi!
Usta.
Ali.
Abi tamam abi. Abi yeter.
Benim için bu kadar zahmete değer mi Devrem? Aşk olsun.
Hoşuna mı gitti?
Yani.
İyi izle o zaman. Uzun uzun bak dışarı. Bunlar son görüşleri.
Hadi hazır olun, geliyorlar.
Merhaba müdürüm.
Merhaba abi.
Geçmiş olsun Rıza.
Hepimize müdürüm, hepimize.
Bundan sonrası da hallolacak inşallah.
İnşallah. Açılın. Açılın.